Survivor'da bu haftanın 3. dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı? İsmail Balaban'la Batuhan Karacakaya arasında yaşanan o kavga. Ortalık karıştı. Bakın Survivor'da bu haftanın son kadın dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen isim Yiğit Poyraz oldu. Arkadaşım sence elenmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Yiğit Poyraz'ın elenmesi Survivor'daki tüm dengeleri değiştirdi. Neden diyecek olursanız yarışmacılar artık potaya girmekten oldukça fazla korkar oldular. Çünkü sonlara doğru geldik ve kimin eleneceği de asla belli değil. Bu yüzden yarışmacılar oldukça fazla tedirginler. Ve bu tedirginliğin sonucunda kurtulacak tek bir noktaları var. O da haftanın dokunulmazlığını kazanmak. Bu hafta bildiğimiz gibi ilk iki dokunulmazlığı kırmızı takım kaybetti. Ve bunu da kaybederlerse Sema'nın potaya gireceği kesin. Ve bu yüzden Sema oldukça fazla gergin. Ve Yağmur Banda da onu biraz potaya çağırır tarzda röportajlar vererek biz Sema ile eşleşeceğiz. <laughs> Bakalım ne olacak. Bu yüzden bu kadar gergin gibi laflar söyledi. Arkadaşım sence Yağmur mu daha iyi yoksa Sema mı? Yorumlarda muhakkak yazmayı unutma. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın 3. dokunulmazlığını kazan takımı öğrenmek için yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakabilirsin. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.